Düşünüyorum. Ee, takımdan herhangi bir kişi çıkartılmadı. Ee, hala optimize kadroyu kurmaya çalışıyoruz. Karakter olarak da çok sevdiğim bir oyuncu Muj. Vatana, millete, takımımıza, B B L taraftarlarına e, hayırlı uğurlu olsun.
İşte açıklama yaptın, hani açıklama yok diyordun.
İşte bu hani şey olmasın diye. Kalpleri kırılmasın diye. O kadar gel. Oğlum kimse kicklenmedi. Kimse kicklenmedi. Kimsenin ayrıldığı yok. Biz böyleyiz abi. Biz böyleyiz B B L olarak. Kemiğiz biz. O kemik.
Aynen öyle kanka.
Ferit, Ferit, Ferit sakin ol. Ferit.
Ferit sen de.
Buradan gelecek. Buradan gelecek.
Üçe kadar say içinden gelecek adam.
Sol alttan gelecek, sol alttan gelecek, sol alttan gelecek.
Oh my god bro, what the fuck is jump dead bro.
Skandal.
Var mı? Ha, sanki
Öl.
Arkaya bakıyorum.
Aptal.
Oynayın ya, Viper B değil oynayın. Girelim artık sayda gitmeden.
Spike A'da düştü.
Ne? Koşarak he? Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Side'da side.
Side side side.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İzini buldum. Bir düşman kaldı.
Aldın oğlum. Helal be, helal.
Bir tane mid var. China tarafı.
Oo, geldi.
İki tane mid, iki tane mid.
Bu ne?
Öyle Lan bir de penta mı verdin adamlara?
Hepsi arkada arkadaşlar. Evet.
Alp abi bıraksanıza çözmeye çalışsınlar bakayım C dördü. Wall kurdum da eğlenelim. Kalır mı be takıma bak.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Gerçek bir
Oy.
Solda.
Bu zevk.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Sarı mıydı?
Sarı arkası ulti. Sarı arkası
Ulti tamam. Ultin var senin, ben hiç şey yapmıyorum.
Yok yok çözsen. <laughs> Abdülkadir.
Hayır onlar operatör alacak, ben ne yapacağım, izle izle bak. Gemime düşürdüm onları, <laughs> hadi bakalım. Oğlum ya inanılmaz.
Dolduruyorum.
Evet.
Sana dedim ölmezsin diye.
Kendine heal bastı.
Abi hamam geliyor.
A'da düşman. Yes be.
Abi girdi site'da.
Kanka en az iki step var.
Close long.
Don't, don't play it, don't play it.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o da onu vurdu.
Nice.
One garden coming.
Son otuz saniye.
Nice. O da orada lan, o da orada.
Ay ona dink attım ha.
Kardeş. Hızlıların dünyası.
Evet geldi geldi açıklama geldi. Other Side'dan tanıdığımız Serhat Muş Yüksel ile sözleşme imzalayarak Valorant kadromuza dahil ettik. Aile hoş geldin. Evet Muj aramıza hoş geldin kardeşim. Artık B B L'in de bir e, Sky oyuncusu var. Flash ismini tutacak. <laughs> Muj hoş geldi arkadaşlar.
İkisi de mi kanka?
Aha, evet.
Tamam.
One more, one more.
Nice oğlum.
What's up man? Hey Abdink man. Yok. iki long, üç long, üç long, üç long. Üçü de orada. Oy. Oy.
Ay.
Neler diyorsun ya Berkan? He? B B L Obekazi.
B B L Obekazi.
Gitmiyor kanka bebe. Biliyor musun kanka?
Bu muydu kanka iki tane atan?
Çok.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı. Spike
Kardeşim helikopter. Papa. Kurkanks. O da burada bak şimdi.
Spike taşıyıcı öldürüldü. Spike bende.
Bullets man.
Görüş sağlıyorum.
Burası. Spike yerinde.
Kardeşim helikopter. Papa.
Alın size kötü.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ee, tüpte kaldırdı boruda.
Aa.
Ay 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 ay.
Buradaydı, buradaydı.
Ne oluyor lan?
City'den gelir.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Of. Ghost Race.
Nerede? Tek atacak şimdi bana bak Rezalı. Aman aman.
Ne yapıyorsun be kardeşim?
They continue to push their way forward. Would be wise to the lurk around Dapper as he gets cleaned up as well.
Oh, wow. Right?
Shazam tenz left alone. They've got a Marshal. Well, it's a Marshal and it's tenz. So you don't count it out. Oh my god! You don't count it out!
Oh my god!
Is he gonna have enough?
Maybe A.
Bitte.
Yeah, it's A, it's A.
Einer Mitte. Zwei Mitte. Drei sogar.
Last player standing.
Also, also die Mitte. Ich weiß nicht, wie das andere heißt.
So war das lohnt.
Nice.
Nice.
Ich bin einfach besser, Mann.
Oh, fucking okay.
<laughs> Thank you.
I mean, uh, well played.
Sen makinasın makina. Bu neydi lan?
Eyvallah Nifim. Teşekkür ederim Nifim.
Insta walled again. It's on top, it's on top, it's on top.
Left side, close, left side.
The left side, are you fucking sure? Heaven. Dead.
Nice.
Heaven.
Just hold now. Don't uh, I have camera as well.
From stuck.
One out heaven.
One enemy remaining.
Uh, C T.
Kill my ally.
Not my fault. I mean, this guy does. I feel bad.
Be faster.
One enemy remaining.
okay.
You're the best.
Ooh! Please.
Oh my god, that was clean. Good shit. That was clean.
Tercih ederken Cryptix'in Sova tercihi de ilginç.
Herkes her şeyi değiştirebiliyor. Bugün yine Liquid'den bahsediyoruz. Derke! Zirvede Derke! Şimdi ip odasına kadar çıktı.
Çok açık alan buluyor.
Karşıdaki ip odasında da Scream var. Bir drone gelecek. Scream pick sever. Scream sever. Temiz.
Üçüncüyü de buldu Link. Yani tek başına post plant'te yok etti. Fakat Derke yaklaştığı zaman kısada yalnız Derke çok yakında ve ultisi var. Eğer Derke erken yakalanırsa Fnatic e, savunmayı pek iyi planlayamayabilir devamında.
O Tasmanya Kaplanı Derke'yi fark ederse canı sıkılabilir ki Derke etkilendi. Soulcas'in yardımına ihtiyacı olacak.
Aa, çok iyi flash yardımı Harika
geldi. bir oyun. üç kill'lik bir performans. Hem buz duvar ve Spike kontrolü de aynı zamanda Fnatic'e geçiyor. Mystic'in bu Sky performansı.
Mükemmel yardım.